Like Nastya. İnek.
Selam çocuklar. Bugün film izleyeceğiz. Hadi gidelim.
İnek.
<laughs> Story'imde paylaşacağım. İşte bu kadar.
<gasps> Hayır. <gasps> Adrian.
Durun, durun. Şimdi fen bilgisi dersi yapacağız.
Bir kertenkele. Yarasa.
Kurbağa.
Nastya, tahtayı temizle lütfen. Teşekkür ederim.
Adrian dur artık. Adrian.
Bu sadece bir şakaydı, ciddi bir şey değil.
Tamam ama ben bu şakalarla oynamayı sevmiyorum. Bu çok kaba. Hiç komik değil.
Çalışsanız iyi olur.
Adrian dur artık.
Ya, bir kaza oldu, üzgünüm, benim hatam.
Bize bir kez daha bir şey yaparsan öğretmene söyleyeceğiz.
Hayır öğretmenim, üzgünüm. Bu bir kazaydı, bir daha yapmayacağım.
Pekala çocuklar, aferin. Bir sonraki dersimiz sanat. El sanatları yapacağız. Hazır mısınız? Kalemlikleri ve defterleri süsleyeceğiz.
Tamam. Öğretmenim, işimiz bitti.
Güzel iş.
Ellerimizi yıkayabilir miyiz?
Tamam.
Adrian, yine her şeyi mahvettin.
Hayır, bu sefer sadece yardım etmeye çalıştım. Silmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Yukarıya bakın.
Seni yapmadığım bir şeyle suçlamak istemezdim.
Tamam.
Ona ne oldu? Adrian, sorun ne?
Ben yapamadım.
Ona yardım edelim. Evet.
Teşekkürler çocuklar.
Rica ederim. Tavuk. Hoşçakalın öğretmenim.
Hoşçakalın çocuklar.
Güle güle.
Oh, Adrian.
Çok üzgünüm.
Ha?
Hoşçakalın.
Güle güle.
Adrian.
Üzgünüm, üzgünüm. Bir daha olmayacak gerçekten <laughs> üzgünüm.
Tavuk. Next video.
Oh, sivrisinekler.
Çocuklar, ormanda her zaman böcek koruması kullanın.
Hı hı. Ve sivrisinek çıkartmaları kullanacağım.
Ormandayken kaybolmamak için yoldan çıkmayın.
Sanırım kaybolduk. Oh hayır. Oh hayır. Ne kadar da yazık oldu. <gasps> Dur. Ormanda ateş yok.
Ormanda yangın çıkarmayın. Doğa ve hayvanlar için tehlikelidir.
Bak bir yol buldum.
Oh.
Oh hayır, bebeklerim.
Yapabiliyorsanız başı dertte olan hayvanlara yardım edin.
Teşekkürler Nastya. Çilek, nefis.
Ormanda bilmediğiniz bitki ve meyveleri yemeyin, sağlığınıza zarar verebilir.
Hayır, hayır.
Baba, bak mantar buldum.
Vay.
Mantarları toplamayın veya dokunmayın, zehirli olabilirler. Ormana çöp atmayın çünkü belki hayvanlar onu yer ve hastalanırlar.
Evet, bu önemli.
Bak birinin evi. Bize yardım edecek birini bulalım. Kapı açıldı.
Merhaba.
Evde kimse var mı?
Merhaba.
Davetsiz asla başkasının evine girmeyin.
Oh. Evde kimse var mı?
Bir telefona ihtiyacımız var. Burada kimse yok.
Bir telefon bulmalıyız.
Evet. Bak. Bak, bende de aynı oyuncaklar var. Bu çok garip.
Burada telefon yok. Merhaba. Ah.
Bu da tanıdık geliyor. Aşağı inelim.
Sanırım nerede olduğumuzu biliyorum. Vay. Oh, telefonu bulduk.
Baba, telefonlarımız burada.
Nastya, bu bizim kiralık evimiz.
Aynen, dün gece buraya geldik. Karanlıktı, bu yüzden hatırlayamadık. Bu hafta sonu ne yaptın? Kedilerimle oynadım. Oo, bu iyi. Oo, oturayım. Saç bandını çok beğendim. Ben de seninkini beğendim. Süper. Oh, merhaba öğretmenim. Ha? Öğretmenimiz nerede? Bilmiyorum, burada değil. Nereye gitti? Öğretmenimiz nerede? Ortadan kaybolmayı sever. Hiç bu kadar geç olmamıştı. Sanırım ona bir şey oldu Nastya. Onu arayalım. Merhaba öğretmenim. Neredesiniz? İyi misiniz? Evet, neredesiniz?
Oo, hastayım çocuklar. Üzgünüm.
<gasps> Seni ziyarete geliyoruz. Birazdan orada oluruz. Evet. Tamam, gidelim, acele et. Merhaba öğretmenim, iyi misiniz? Kendini iyi hissediyor musun?
Oh, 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 oh.
Üşüyor. Onu ısıtmamız gerek. Tamam. Daha fazla sıcak suya ihtiyacımız var. Oo, çok sıcak. Sıcak.
Oh, oh, çok sıcak. Oh.
Daha fazla ateşi yükselmeden onu soğutmak için biraz buz almalıyız. Hadi. Oo, yine üşüdü.
Durun. İnsanlar hasta olduklarında onlara nasıl bakmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor.
İnternete soralım.
Yapılacak ilk şey hastanın ateşini ölçmektir.
<gasps> Tamam. Bunun ne anlama geldiğini anlamıyorum. Videoyu izleyelim o zaman. Evet, o zaman öğreniriz.
36.6 santigrat derece ve 98.2 Fahrenheit'ın altındaki bir sıcaklık normal bir vücut sıcaklığıdır. 38.5 santigrat derece ve 103.3 Fahrenheit derecenin üzerindeki bir sıcaklık iyi değildir. Bundan daha yüksek bir sıcaklık gerçekten yüksek ateştir.
Yani bu gerçekten yüksek ateşi olduğu anlamına geliyor. İlaca ihtiyacı var. Evet.
Bu yardımcı olacaktır.
Bir sonraki adım hastanın odasını havalandırmamız gerekiyor. Oo, tamam.
Ups.
Uh-oh.
Saldırıyorlar. Hadi hadi dışarı çıkın.
Hasta kişinin bol miktarda ılık içecek içmesi gerekir.
Tamam. Ona sıcak ve sağlıklı bir içecek yapmalıyız. Ve C vitaminiyle. Belki daha fazla. Evet, evet. Ha, ve daha fazlası. Süper. Hasta kişinin daha fazla dinlenmeye ve uykuya ihtiyacı var. Tamam. Bugün okulumuzun olmaması süper. Evet, hadi oynayalım. Hadi.
Hey çocuklar! Ben artık daha iyiyim. Hadi okul zamanı.
Hı? Aa. Next video. Baba, güzel miyim? Hı?
Hı hı.
Ben güzelim, ben güzelim.
Merhaba Nastya.
Merhaba.
Oh, dişlerinin nesi var?
Merhaba Nastya. <gasps> Merhaba. Oo, dişlerin neden bu kadar çarpık? Herkes dişlerimin çirkin olduğunu düşünüyor.
Evet, uzun süre diş tellerine ihtiyacın var.
Diş teli de nedir?
Bak.
Diş telleri dişlerinizle ilgili sorunları, diş ısırıklarını ve hatta omurga ve görme sorunlarını düzeltmeye yardımcı olan diş aletleridir. Ertesi gün.
Bugün diş teli alacağım. Bir renk seçmeliyim.
Beyaz ve mavi.
Evet.
Kendimi iyi hissediyorum.
Dişlerinizi fırçalarken üst dişleriniz için en az 2 ve alt dişleriniz için de 2 dakika boyunca fırçalama yapın. Aynı noktayı birkaç saniye fırçalayacağınızı unutmayın.
Teşekkürler. Bunu okula götüreceğim.
Okul.
Merhaba öğretmenim. Hı?
Senin diş telin mi var?
Evet.
Bak, benim de diş tellerim var.
Oo, harika.
Nastya, sen çok cesaretlisin.
Teşekkürler. Nastya, acıdı mı? Hayır.
Nastya, çok büyümüş görünüyorsun.
Teşekkürler. Çocuklar, diş teli takmaktan korkmuyorsunuz değil mi? Bu korkulacak bir şey değil. Çünkü bu işlem sırasında bir acı hissetmiyorsunuz. Peki ben güzel miyim?
Elbette öylesin.
Next video.
Baba, bana dondurma getirir misin? Baba, bana biraz su getirir misin?
Bu hiç kibar değil.
Baba! Baba, neden benim için bir şeyler getirmedin?
Çünkü bana sihirli kelimeyi söylemedin. Lütfen.
Oh, tamam, şimdi anladım. Bahçede olacağım. Ha? Baba, yardım et. <gasps> Lütfen.
Buradayım.
Teşekkürler. Kim gönderdi acaba? <gasps> Bir not. Selam Nastya. Bir bahçe partisine davetlisin. Gelip bana katıl. Kitty Fairy, Gabi, Pendi ve Çete ile birlikte biraz çay, sihir ve eğlence ile kesintisiz bir partisine hazır olun. Evet. <gasps> Burası Altın Ağaç Ev. Kitty Perry içeride. Kedi Tastik. <gasps> Gabi'nin oyuncak evi. Sürprizlere hazırım.
Yuhuu! Hadi oynayalım. Ben yukarı çıkıyorum. Uyuyalım. Miau. Burada ne yapacağız? Pasta yapalım. Elimizde ne var? Hadi banyo yapalım. Çay partisi zamanı.
Nastya. Bana yardım edebilir misin? Lütfen.
Bakalım kimmiş? Zavallı kediler. Kedileri besleyebilir miyiz? Lütfen.
Tamam pekala.
<gasps> Eve gitme vakti geldi. Ağaç evimle oynamaya vaktim olmadı. Bu da ne? <gasps> Wow, bir ışık var. Burada saklanabilirsin kedicik. Baba, benimle oynar mısın? Lütfen.
Tabii ki.
Kedi tadında bir çay partisine davetlisiniz. Bak, bir çocuk perisi için bir kaykay. Asla bitmeyen bir parti için Kitty Fairy'nin bahçe ağaç evinde Gabi, Pandi ve Kitty Fairy'ye katılın. Çünkü güneş battığında ağaç ev aydınlanacak.
Vay.
Hoşça kal.